Technolabs'tan herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta teknoloji programımız uzun bir aradan sonra yeniden devam ediyor. Bu sefer Mert Serim ve ben Ali Osman Uz yan yanayız. Burada editörlerimizden Mert Serim. Ben Technolabs'a geri döndüm. Birçok kişinin bildiği yani üzere ve bilmeyenler de öğrensin istiyorum. Bu programı artık ikimiz sunacağız. Yeri gelecek tabii ki Mert yerine Emir de geçebilir. Emir Tomaş da bizim yeni editörlerimizden biri. E, haberleri burada sizlere aktaracağız. Geçtiğimiz haftanın önemli haberlerini, yani bir hafta içerisindeki haberleri burada size kısaca tekrar hatırlatmak isteyeceğiz. Evet Mert, söz sende. İlk haber hangisi?
İlk haberimiz e, Mantle destekli A M D Catalyst on dört nokta birin beta sürücüleri çıktı. Yani bu konuda da A M D'nin büyük bir atılımı var ve hani Mantle'da çok önemli bir e, gelişme oluyor işlemciler açısından.
Hı hı.
E, hani Emir, Ali sen ne diyeceksin bu konu hakkında?
Evet, ben şöyle söyleyeyim. Mantle A P I mükemmel bir gelişme. DirectX ve OpenGL gibi piyasada yaygın olarak kullandığımız A P I'lerin yanına bir üçüncüyü katma planında A M D ve kattı da bunu. Ben geçtiğimiz hafta Kaveri A P U'ların performansını gördüm Mantle'la. Hakikaten inanılmaz. Çünkü Mantle hani abartıl, abartılıyormuş gibi gözüküyor ama yüzde elli ile yüzde yüz arasında performans artışı sunuyor. Bu birçok kişiye inanılmaz gelebilir ama bu aslında A M D'nin zaten uzun süredir söylediği bir şeydi. Özellikle DirectX bilgisayarlarımızı kötü yönde etkiliyor ve donanımın yüzde yetmişini seksenini boşa kullanıyor gibi bir konu vardı. A M D burada kendi yeni nesil işlemcilerini, grafik işlemcilerini en maksimum seviyede optimize ederek yeni bir yazılım arayüzü geliştirdi. Ve artık Mantle destekleyen oyunlarda A M D işlemciler ve grafik işlemciler hakikaten yüzde elli performansla daha yüksek performansla çalışacak.
Ki bu konuda da aslında yani e, A M D çok geride kalmıştı hani Intel'le yarışırken bir noktada.
Hı hı.
Belki Mantle'da da bunu kapatabilir yani. Bunun önüne geçebilir belki de.
Evet, artık şöyle bir olay var. Yani bu çok geride değildi aslında da yine de geride kalıyordu. Özellikle üst seviye işlemcilerin testlerinde, üst seviye ekran kartlarının testlerinde bayağı bir gerileme söz konusuydu. Şu anda fiyat performans kullanıcıları, özellikle bizler, bizim halkımız, <laughs> okurlarımız, aynen yurdum insanı şu anda A M D'ye biraz daha sıcak bakmaya başlayacaktır ki zaten sıcak bakıyorlardı.
Yurdum insanı.
Muhtemelen A M D Mantle'ı takip etmeniz sizin faydanıza olacaktır.
Bir sonraki haberimiz ise e, iPhone, iPod ve iPad'in e, i'sinin sırrı ortaya çıktı. Yani neden bu başındaki i var o açıklandı sonunda.
Hı hı.
Yani e, Steve Jobs'un bir küçük kelime oyunu aslında. Hani
Evet, yani uzun bir hikayesi var aslında. Sitemizi takip edenler zaten okumuştur diye düşünüyorum. Ama buradan bir göz atarak tekrar konuşmak gerekirse doksan yedi yılında Steve Jobs Next firmasından Apple'a geri dönmüştü. Next'i satın almıştı Apple. Ve bu arada e, ismini unuttum. E, kimdi kendisi? Şuradan bir bakayım tekrardan. Ken Segall.
<clears throat> Ken Segall ile birlikte Apple'a geri döndüğünde Mac'lerin ismini değiştirmek istiyor Steve Jobs ve başına i harfini getiriyor. Bu internetin i'si. İnterneti tabana oturtarak bütün projelerinde, zaten sonradan da her şeyde internet öndeydi. ipad, iPod vesaire gibi, e, şeylerinde de, yeni ürünlerinde de hep internet ön plandaydı. Böyle bir küçük detay, aslında çok fazla da ilgi çekici değilmiş. Biz de o kadar düşündük düşündük i harfi nereden geliyor diye ama evet, sonuçta internetin i'si çıktı, akla gelen ilk şey çıktı yani.
Neden acaba böyle diyerek ama ki zaten Steve Jobs'un hani Apple'a geri dönüşü de e, aslında Apple'ın gerçek anlamda e, bu Apple olmasının anı olarak kabul ediliyor.
Evet.
Yani öncesi değil sonrası bakılıyor.
Aynen. Tabii internetin de yaygınlaştığı zamana denk geliyor tabii ki.
Yani, e, bir sonraki konumuz ise e, herkesin merakla beklediği General Mobile Discovery Elite'in ne zaman piyasaya çıkacağı ve e, nasıl bir performans vereceği. Yani bu konuda da General Mobile büyük atılımlarda bulunuyor aslında. Çünkü yani düşük bir e, fiyat segmentiyle genel olarak çok büyük bir performans vaat ediyor. Bu yüzden de aslında çok e, ilginç bir ürün Discovery.
Hı hı. Evet, yani Discovery Elite zaten General Mobile Discovery piyasayı dağıttı şu anda. Ben hani otobüste, metrobüste, orada burada herkesin elinde General Mobile Discovery görüyorum. Şu anda da eminim ki bu programı izleyenler de Discovery Elite ne zaman gelecek, fiyatı ne, ne olacak, teknik özellikleri ne olacak diye düşünüp duruyorlar. Piyasaya bu, bu konuda birçok haber çıktı. Resmi bilgiler değil bildiğimiz kadarıyla ama hani biz de aldığımız bilgilere dayanarak söylüyoruz. beş buçuk inç Full H D ekranı olacak. I P S ekran, Gorilla Glass üç demişler. Bana abartı geliyor. Yani hani şu haliyle, yani yarısı bile olsa bunun, o ekran çok iyi olacaktır besbelli.
Yani oldukça dayanıklı ve çok da kaliteli bir ekran olacak yani.
Evet. Aynen iki buçuk gigahertz dört çekirdekli Qualcomm Snapdragon sekiz yüz işlemci denmiş. Bunun yanında bir de Adreno üç yüz otuz grafik işlemci var zaten. Bu ikili birbirinden ayrılmıyor. Mükemmel. Yine şu, ben L G G iki kullanıcısıyım.
Gayet iyi.
Bundan geri kalır bir yanı olmayacak. Hatta biraz daha üst seviyede olabilir performansı. Çünkü orada seksen dokuz yetmiş dört A C demiş chipset, en üst seviyelerinden biri şu anda Qualcomm'un.
Evet.
E, on altı otuz iki gigabayt dahil depolama alanı demiş. otuz iki gigabaytlık modelin bulunması büyük bir avantaj.
Yani hem avantaj hem de yani artık standart olmaya başladı otuz iki gigabayt gibi üst depolama alanları. Bu nedenle de öne geçiyor.
Aynen.
Aynı zamanda üç gigabayt RAM gibi bir e, bilgi var ve hani çok yüksek bir değer aslında bu.
Evet.
Hani evet yani
Bir tek Galaxy Note üçte var. Başka hiç mobil cihazda yok şu anda. Bir de Galaxy Note on nokta bir tablet de var, yeni nesil. on altı megapiksel arka kamera denmiş ki bu kameranın ekstra özellikleri de var. Onu şu anda burada söylemeye çok fazla gerek duymuyoruz ama on altı megapiksel kameralı, yani kaliteli bir arka kamera. sekiz megapiksel de ön kamera var.
ki bu da normal kameralara göre epey bir öne çıkıyor yani.
Aynen. Benim telefonumun kamerası iki megapiksel ön kamerası.
E, iki bin beş yüz megamper, e, miliamper pil görünüyor ve bu da yani biraz düşük görünse de aslında, e, yani şu anki smartphone'lara göre, çünkü üç bin iki yüz miliamper civarında oluyor genelde smartphone'ların, e, pil değerleri.
Miliamper pil var. Evet. Evet. Üst düzey olanları
Ancak hani iki bin beş yüzde gene çok da, e, kötü bir şey, şey değil.
idare eder. Evet. Yani benim tek şüpheli olduğum nokta bu. General Mobile Discovery Elite'de iki bin beş yüz miliamper pil olursa bir günü zor çıkarır gibime geliyor.
Evet.
Yani başka endişelendiğim bir konu yok. Telefonun fiyatı bin yüz doksan dokuz lira olacakmış bu arada iddialara göre. Hani bu telefon bu fiyatı olursa yani benzeri teknik özelliklere sahip bütün telefonlar bin beş yüz iki bin liranın üzerinde satılıyor şu anda. Dolayısıyla bu telefon yine Discovery gibi ortalığı dağıtacak gibi gözüküyor. Şubat ayında tanıtılması bekleniyor telefonun. Yani bu ay bitmeden Discovery Elite'in tanıtılması bekleniyor.
Evet.
Eğer tanıtılırsa biz de en yakın kaynaklardan bilgileri sizlere aktarış, aktarıyor olacağız.
Bir diğer haberimiz ise e, Galaxy S beşin teknik özellikleri sızdırıldı ki bu da e, yani Samsung'un beklenen son hani amiral gemisi. Galaxy S beşin zaten şu anda e, yirmi dört Şubat'ta tanıtılması bekleniyor. Bir e, Barcelona'ydı değil mi?
Hı hı, aynen.
Barcelona'daki fuarda. Hani bu konuda da çok büyük umutlar var aslında. Hani ne olacak, ne bitecek ya da neler yapacak hani yeni ürün olarak.
Hı hı.
Çok ilginç fikirler var. E, teknik özellikleri ise şu şekilde devam ediyor. E, yani iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel çözünürlüğü var ve aynen.
Süper AMOLED ekran beş nokta yirmi beş inç deniyor. Yani e, L G G ikiye yakın bir ekran boyutuna ulaşacak. Biraz daha küçüktü çünkü Galaxy S dört. Muhtemelen Samsung yine çok dar bir çerçeve kullanacağı için S beşin de boyutu S dörtten çok farklı olmayacaktır. Sadece telefonun çerçeve alanı genişleyecektir biraz daha. Ve yani iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel benim gözümde gereksiz boyuta ulaşmış düzeyde bir piksel aralığı.
Yani.
Hani beş yüz P P I'nin üzerine çıkıyor artık bildiğim kadarıyla. E, iki buçuk gigahertz dört çekirdekli işlemci denmiş. Bu, e, sanırım yine klasik yurt dışındaki L T E muhabbetinden kaynaklanıyor. dört G L T E ve üç G arasında fark oluyor ama Samsung bu kez sürpriz yapıp hani sekiz çekirdek yerine dört tane çok güçlü çekirdek kullanmayı planlıyor olabilir.
Hı hı. Evet.
O konuda net bir bilgi yok.
yirmi megapiksel arka kamerası var ki bu da yani gene gayet iyi bir değer oluyor.
Evet. Aynen.
Yine e, Discovery Elite'deki gibi üç gigabayt RAM bilgisi olacağı tahmin ediliyor. Ve pil olarak da e, üç bin miliamper pil tahmin ediliyor ki bu da gene yani biraz daha ortalamanın üzerinde bir değer oluyor.
Miliamper. Hı hı.
Gene e, aynı segmentteki smartphone'lara göre. Ve dört nokta dört KitKat işletim sistemiyle, yani Android'in son versiyonuyla geleceği tahmin ediliyor.
Hı hı.
Ki Samsung için de yine çıtayı biraz yükselten bir değer sanırım bunlar.
Evet, aynen. Unpacked beş etkinliğine tanıtılacak. yirmi dört Şubat'ta Barcelona'da. Mobile World Congress'e biz de katılımcı olacağız ve bu etkinlikte eğer Galaxy S beş ile ilgili herhangi bir bilgi alırsak zaten canlı olarak sizlere aktarıyor olacağız. Facebook üzerinden özellikle bizi takip etmeyi unutmayın. Ee, o noktada ben bir de bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. Galaxy S beşin, e, davetiye tarzı bir görseli geldi.
Evet.
Ve bu davetiyenin üzerinde öncelikle hız, bağlantı hızından bahsedilmiş. Outdoor demiş, yer belirtme, işte yer bulma, G P S ile alakalı özellikler.
G P S
Curiosity demiş, arama ve bulma tarzı özellikleri vurgulamış. Bu noktada herhalde yine Samsung'un bir teknolojisi olacak bu telefonda. Yeni bir arama bulma teknolojisi olacak.
yeni bir uygulaması.
Fun demiş, fotoğraf makinesi benzeri bir şey var. Kesin yeni fotoğraf modları ekleniyor. Social zaten sosyal medya entegrasyonu bütün Samsung Galaxy serilerinde muhteşem.
Tabii artık.
Onda bir sorun yok. Style demiş. Style'da da kesin albümler falan değişecek çünkü bir albüm benzeri bir görsel var.
Evet, bir reh-, galeri gibi bir görseli var ve aynı zamanda hani belki TouchWiz'de de bir, bir değişiklik yapacak çünkü ikonlar da farklı bu sefer.
Evet. Aynen, bayağı farklı gözüküyor. Yuvarlak ikonlar tercih edilmiş o e, görsel içerisinde. Privacy demiş. Samsung zaten Knox hizmetiyle bu konuda bayağı büyük adımlar attı. Artık Android güvensiz vesaire diyenlere hani Samsung Knox teknolojisiyle bayağı bir kafa tutuyor. Fitness ve Life demiş. Fitness e, zaten artık son zamanda Apple'ın da çok fazla üzerine yoğunlaştığı bir konu.
Evet.
Bu telefonda da Galaxy S dörtte olduğu gibi kesin Fitness, evet Fitness S-Health benzeri daha gelişmiş bir uygulama olacak.
S-Health.
Zaten Galaxy Gear ikinin de tanıtılması bekleniyor.
Evet.
Muhtemelen o akıllı saatte de Fitness Band gibi kullanılma özelliği ve ekstra yenilikleri olacaktır.
Son olarak da, e, Life demiş. Orada da zaten Unpacked, Unpacked, e, e, etkinliği logosu var.
Evet. Logosu var.
Orada biraz daha artık her şeyi tanıtacağız demiş.
Aynen. Hayatın kendisi Galaxy S beşin içinde olacak gibi bir şey.
Bir sonraki haberimizde, e, Windows Phone sekiz nokta bir ile bildirim merkezi yenileniyor konusunda. Çünkü epey bir süredir beklenen bir konuydu sanırım bu.
Hı hı.
Yani Windows Phone'a bir bildirim menüsünün gelmesi, oradan kontrol edilmesi büyük bir eksiklik aslında Windows Phone için bu.
Evet, çok büyük bir eksiklikti. Burada Windows Phone sekiz nokta bir ya da sekiz nokta bir bekleyen Windows Phone kullanıcıları varsa artık müjdeyi vermek istiyoruz. Nihayet o beklediğimiz bildirim menüsü geliyor. Hani benim de kız arkadaşım Windows Phone sekiz kullanıyor ve şu anda şey konusunda ciddi sıkıntılar var. Mesaj geliyor, geldikten sonra ya bakarsınız o anda ya da gidiyor. Mesajlar menüsüne geri dönmeniz gerekiyor vesaire vesaire. Artık bunları yukarıdan çekilecek bir panelle çok rahat kontrol edebileceğiz. Action Center adı verilmiş, bu hareket merkezi adı verilmiş buna. Android ve iOS'ta zaten olan ve ihtiyaç duyulan bir şeydi. Artık Windows Phone sekiz nokta bir ile de bunu görmeyi bekliyoruz.
Bir sonraki haberimiz de Nvidia'nın yeni Maxwell, e, G P U mimarisi hakkında ilk bilgiler açığa çıkmıştı.
Hı hı.
E, yani Nvidia'nın aslında büyük bir atılımı var bu konuda.
Evet, bu artık şöyle bir şey var. A M D ile arasındaki rekabette zaten hani biraz daha önde ilerliyor ama üst seviye segmentte. Nvidia kartlar bildiğiniz üzere biraz, biraz daha pahalı seyrediyor. Ama Nvidia teknoloji konusunda hiç sınır tanımıyor. Şu anda karşımıza çıkacak olan yeni Maxwell mimarisi, onunla ilgili de incelemelerimiz, haberlerimiz vesaire sizlerle olacak yakın zamanda. Ee, bu, bu konuda G M yüz yedi G P U hakkında bazı detaylar ortaya çıktı. G M yüz yedi G P U normalde Nvidia'nın CUDA çekirdekleri vardı. Bunlar böyle hani bir grafik işlemci içerisinde üç yüz tane, beş yüz tane, iki yüz tane oluyordu. Ve hani biz normalde işlemcileri dört çekirdekli, sekiz çekirdekli diye tanımlarken ekran kartlarını dört yüz beş yüz çekirdekli diye tanımlıyorduk.
Evet.
Çünkü hani bu oyunlardaki detaylı grafikler başka türlü işlenemez, başka türlü yansıtılamaz. Artık Nvidia farklı bir sisteme geçiyor. Ee, süper multi işlemci grubu, yani akım multi işlemcileri kullanacak.
Evet.
Normalde bir tane işlemci düşüyorsa şu anda beş multi işlemci, yani beş mikro işlemci düşecek bir işlem başına. Ve bu da tabii ki daha detaylı grafikleri daha yüksek performansla oynatmayı sağlayacak. Şu anda bilgiler bununla ileri gitmiyor ama hani son aktarılan bilgilere göre GeForce G T X yedi yüz elli Ti'de e, kaç taneymiş oradan göremiyorum. altı yüz yedi, altı yüz yedi CUDA çekirdeği bulunacak. Yani bu demek oluyor ki yedi yüz elli Ti Genellikle oyuncuların zaten çok tercih ettiği bir ekran kartı. Bu ekran kartı çok daha yüksek bir performans sunacak.
Çok daha yüksek bir performans olacak. Bir sonraki haberimiz L G G iki Mini, e, geliyor. Ve yani, e, L G'nin de aslında senin de kullandığın gibi hani G iki çok sevilen bir modeli, çok kullanışlı bir modeli.
Evet. Hı hı.
Ve hani bunun da, e, Mini'sinin de gelmesiyle birlikte daha geniş bir kitleye hitap edeceğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Yani çünkü, çünkü zaten rahat ve hani kompakt bir tasarım var G ikinin.
Evet.
Hani bunu biraz daha geniş bir tabana yayacağını düşünüyorum.
Evet. Yani S dört mini çıktı, o mini çıktı, bu mini çıktı. Herkes bir mini çıkarırken evet, aynen iPad'in bile minisi çıktı.
iPad'in bile minisi var yani.
Bir iPhone mini çıkmadı. iPhone beş C çıktı. O biraz bizi hayal kırıklığına uğrattı ama L G G iki mini muhtemelen güzel bir donanımla ve güzel özelliklerle gelecektir. Özellikle Xperia Z bir Compact'a rakip olmak isterse falan o konuda bir atılım yaparsa L G muhtemelen çok güçlü bir mini telefon gelecektir. Benim tahminimce şu anda hiçbir bilgi yok ama dört nokta üç inç ekran olacaktır. İşlemci de Snapdragon dört yüz, altı yüz ya da sekiz yüz. Artık sekiz yüz kullanırsa Xperia Z bir Compact'a rakip olur. O konuda çok iddialı olur.
Oldukça yukarıya çekmiş olacak.
Evet, tahminimce Snapdragon dört yüz olacaktır ama Galaxy S dört Mini'yi bence hedeflediklerini düşünüyorum. Klasik L G özellikleri olacak. Knock-on özelliğiyle ekrana iki kere dokunarak ekranı açma özelliği, işte sihirli tuş özelliği, güzel bir I P S ekran vesaire. Bunlar kesinlikle yer alacaktır.
Bunlar zaten L G'nin artık sanat olarak belirlediği özellikleri.
Evet, standart aynen.
Bir sonraki haberimiz, e, A M D R yedi iki yüz altmış beş tanıtıldı.
Evet.
Bu da gene A M D'nin, e, önemli ekran kartlarından bir tanesi.
İlk kez dün tanıtıldı ve, e, bu da artık son haberimiz olsun zaten.
Evet.
Programı çok da uzatmayalım. E, yine A M D Mantle teknolojisini öne çıkaracak bir ekran kartı. Tahminimce A M D Mantle A P I'ye güvenerek söylüyor bunları. yüzde yirmi beş rakiplerine göre daha yüksek performans sağlayacak bu ekran kartı. Yani yüz elli doların altında piyasaya çıkacağı söyleniyor yurt dışında. Ülkemizde ne kadar olur tam tahmin edemiyorum ama yani iki gigabayt G D D R beş iki yüz elli altı bit bellek arayüzüyle geliyor. Onun dışında Asus, PowerColor, X F X, Gigabyte, M S I, H I S gibi bütün A M D partnerleri bunu kullanacak bu ekran kartını ve Şubat ayının son günlerinde piyasaya çıkmış olacak.
Evet.
Bu kart da bizim test merkezimize uğrayacak kartlardan biridir şu anda eminiz. A M D Eyefinity, Crossfire, PowerTune, Graphics Core Next, DirectX on bir nokta iki ve Mantle A P I teknolojilerini destekliyor olacak.
Mantle.
Ben orada bir haber daha gördüm. İstersen onu da aktaralım. Ondan sonra, e, programımızı sonlandıralım. Bu çünkü benim çok ilgimi çekmişti. Evet bu.
Intel'in, e, yeni işlemcileri. E, ye-, Intel'in yeni işlemcide on beş çekirdekli bir, e, mekanizma bulunuyor. Ve bu aslında çok hani ekstrem bir şey yani.
Evet.
Hani niye on altı değil tepkilerimizi almıştı bizim de ilk başta.
<laughs> Evet, evet.
Yani, e, Xeon işlemcileri serisiyle, e, seksen dokuz işlemcinin aynı anda yapabileceği bir işi yani ve iki yüz kırk işleme kadar aynı anda işlemi gerçekleştirebiliyor ve çok üst düzey bir şey. Yani Uzaya bile çıkabilirsin sen yani bu işlemciyle.
Ya zaten uzaya çıkacak olanlar bunları <laughs> kullanacaktır muhtemelen. Intel Xeon serisinin işlemcisi. Xeon zaten hani bizim çok fazla görmediğimiz işlemciler bunlar. Bu server sunucular için hazırlanmış bir işlemci. dört nokta otuz bir milyar transistör ve üç nokta sekiz gigahertz turbo veri işleme hızına sahip. Aynı zamanda yüz elli beş watt ortalama güç tüketiyor. Bu çok yüksek bir güç. Bizim işlemcilerimiz bu kadar yüksek güçler tüketmiyor. Ama tabii ki uzun ömürlü ve serverlar için, sunucular için yüksek işlem kapasitesi, kapasitesine sahip bir işlemci. Fiyatını şu an tahmin etmek bile istemiyorum ben.
Tabii ki yani.
Yani on beş çekirdekli bir işlemci Intel Xeon serisinin en üst düzeyi, yani bizim elimizi süremeyeceğimiz bir işlemci.
Sonun sonu gibi bir durum yani.
Evet, şu anda olabilecek en yüksek teknoloji diyebiliriz buna. O zaman bugünkü programımızı yavaş yavaş sonlandıralım. Başka bir e, geçtiğimiz hafta teknoloji programıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal.